Çocuklar.
Çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizlerle körebe oynuyoruz değil mi Emir?
Evet.
Hadi.
Evet, körebe oynayacaklar.
Hadi ilk kim ebe olacak?
Nasıl anlayacağız? Nasıl bulacağız? Kimin ebe olacağını bir fikriniz var mı?
Hadi sayıştırma yapalım o zaman.
Bak.
O, red, git, iki.
Emir yapsın bence sayıştırmayı.
Tamam hadi.
O,
O ritmik mik da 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 nik. Çiçi da da dik da da.
Hayır.
o piti piti.
O piti pitiyi söyle.
O miti miti kiramete mete mik. Şişe da dik minna dik. Şişe da dik pistan dik. Pik pik pik. Sen ne buldun?
Ben mi ebe oldum?
<laughs> Ay.
Ama son dersimiz matematiği söylemedi.
Tamam. Son matematikte dersimizde. Sen adın o zaman.
Yine sen ebe oldun. Şimdi Çağan'ın gözlerini sıkı sıkı bağlayalım. Hiç göremesin.
Biliyorum, biliyorum.
Evet, şimdi Çağan'ın gözleri kapandı. Tam bir kör ebe oldu.
Hey, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım, ben.
Ebe ama kör bir ebe. Gözleri görmeyen bir ebe. Hadi bakalım. Beni bulmayacaksın.
Hayır, sen ne oynuyorsun?
Bence benim sesime gelme. Hayır.
Aa!
<laughs>
İkimiz. Emir, Emir, Emir. Sesini duyur sadece. Çok yaklaşma bence. Emir <laughs> yakalanıyordun.
Hayır.
Yakalanıyordu Emir. Emir yakalanıyordu. Emir, ay, Emir köşeye sıkışıyor bence. Kaçacak yeri de yok. Kaçtı. <laughs>
Ben
Emir hala kaçıyor. Emir kaçmada çok başarılısın. İnanamıyorum. Kaçmada çok başarılısın Emir. Ay. Ay ay ay, bu herhalde bir saat sürecek. <laughs> Emir bir türlü yakalanmıyor. Emir yakala Çağan, bak bu sefer köşeye sıkıştı bak. Çağan tut artık. Evet. Tamam, yakalandı. Şimdi sırada Emir, sakin oluyorsun. Önemli olan eğlenmek değil mi anneciğim?
Evet, evet.
Evet, ebe olmanın önemi yok. Önemli olan eğlenmek. Evet. Şaşkın Emir'in gözlerini bağladık. Hayır Emir, müdahale etme gözlerine. Evet, Emir de küçük bir körebe oldu. Devam et bakalım.
Ha?
Aman Allah'ım, nerelere çıkmış bu.
Dedi.
<laughs> Yapma, yapma, öyle kandırma. Kandırma. Sesi takip et. Emir, Çağan belki cik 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 kuş gibi, kuş gibi falan
Yakaladım.
Cik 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 cik.
ötebilirsin. Ben oynamıyorum anneciğim, beni yakalama.
Ay.
<laughs> Emir bakma.
Ay.
Devam ediyoruz Emir, Emir hayır. Hayır. Evet, gözünü bağladığımız şeyi sürekli açmaya çalışan bir körebe.
Hadi, hadi Emir. Emir çok yaklaşmıştın. Emir hadi bakalım hadi. Çağan bir ses çıkar. Bir yardımcı ol, ses çıkar. Ben anneyim, ben değilim. Cik cik yap, cik cik cik.
Cik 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 cik.
Evet, cik cik, cik cike doğru git bakalım. Hadi. Koş koş koş, cik cike cik cike git. Koş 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 koş. Ay ay dönüyoruz dönüyoruz dönüyoruz. Ay, İnanmıyorum.
Hayır, yakalamadım.
Yakalandın. <laughs> Yakalan. Şimdi yakalandın Çağan.
Ama bakıyor.
Evet bu sefer evet. Bakmıyor, bakmıyor. Şimdi açıyor gözlerini. <laughs> Tamam, evet. Şimdi herkes kendini bir alkışlasın. Çünkü sen de alkışla Çağan. Çünkü sen körebeyken yakaladın. Sen de körebeyken yakaladın. Bravo size. Bay bay yapın bakalım. Bir bir beraberesiniz. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.